أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İbadetten lezzet alma konusunda Vaad-i Mesih ve Mehdi Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle buyurdu. Kur'an-ı Kerim la yukellifullahu nefsen illa vus'aha buyurur. İslam'da ruhbanlık yoktur. Yani insanın eline kurutması veya diğer güçlerini atil hale getirmesi veya türlü türlü şiddetli sıkıntılara kendini düşürmesinin dinimizde yeri yoktur. İbadet için sıkıntıya düşmekten kastedilen, ibadet lezzetinden uzaklaştıran işlerden insanın uzaklaşmasıdır. Bunlardan kendini alıkoyduğunda ve Allah'ın hoşnut olmadığı işlerden uzaklaştığında mutlaka sıkıntıya düştüğünü hissedecektir. Mesela bir hırsız hırsızlığı mutlaka bırakmalı. Zina eden zinayı ve kötü bakışları terk etmeli. Aynen bunun gibi esrar kullanmayı adet edinmiş olan ondan uzaklaşmalı. Böyle durumda sevdiği şeyleri terk ettiğinde ilk aşamalarda o şiddetli sıkıntıya düşecektir. Ancak sebat gösterdiği takdirde bu günahları terk ederken hissettiği sıkıntıların zamanla ona haz vermeye başladığını görecektir. Çünkü o günahların yerine iyilikler yerleşecektir ve bunun neticesinde onu rahata kavuşturan hayırlı sonuçlar da meydana gelecektir. Hatta o her sözünde ve fiilinde Allah rızasını üstün tuttuğunda ve onun her hareketi ve hareketsizliği Allah'ın buyruklarına tabi olduğunda aşikar bir şekilde ona gerçek itminan ve huzur nasip olacaktır. Bu durum için la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Onlar için ne bir korku ne de bir üzüntü vardır denir. İnsan bu makama ulaştığında Allah'ın evliyası olur ve karanlıklardan çıkıp nura gelir. Bilinmesi gerekir ki insan Allah'ın gözünde mekruh olan ve onun isteğine aykırı olan sevdiği şeyleri terk edip kendini sıkıntıya düşürdüğünde bu sıkıntılar ruhu etki altına alır.
O bu durumdan etkilenerek zaman içerisinde kendini değiştirir. Hatta günün birinde o tam teslimiyetiyle gayri ihtiyari olarak Allah'ın dergahına kapanır. İşte ibadetten lezzet elde etmenin yolu budur. Sizin de gördüğünüz gibi birçok insan ibadetten lezzet almanın yolunun şarkı söylemek veya çalgı çalmak olduğunu zanneder ve ibadetleri işte budur. Bu durum sizi kandırmamalı. Böyle şeyler nefse haz verebilir. Ancak tevazu ve alçak gönüllülük gibi ruhun cevherlerinin ortaya çıkması ve haz bulması için bunlar bir işe yaramaz. İbadetin asıl gayesi de yok olup gider. Rekaselerin meclislerinde bile insan böyle bir hazza vardığına göre acaba o hazza ibadet hazzı mı diyeceğiz? Diğer ümmetler ibadetin asıl gayesini ve hedefini anlayamadıkları için bu ince nükteyi kavrayamadılar. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim innaka hamidun macid.